Temsil ve ağırlama gibi harcama alanlarına sınırlamalar getiriyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Mart ayında kamuda bir kez daha tasarruf vurgusu yapmıştı. Ama kabinesi yine Erdoğan'ın bu sözlerini duymazdan geldi. Dışişleri Bakanlığı dudak uçuklatan bir ihale gerçekleştirdi. Bir günün haberine göre bakanlık Müşir Fuat Yalısı için ihale düzenledi. Bu kapsamda makam odaları, makam dinlenme odaları, özel kalem odası, toplantı ve basın toplantısı salonu gibi birçok alan için tam 111 parça mobilya alınacağı belirtildi. İhaleyi tam 2 milyon 895 bin lira teklif veren Erdem Büro Mobilyaları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin kazandığı açıklandı ve sözleşmenin 3 Haziran'da imzalandığı duyuruldu.